İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından uyuşturucuya yönelik Narkokapan dokuz operasyonlarına ilişkin paylaşım yaptı. Operasyonların son iki haftadır İstanbul, Ankara ve İzmir'in aralarında bulunduğu yetmiş yedi ilde Cumhuriyet Başsavcılıklarıyla Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinasyonunda İl Emniyet Müdürlüklerince yürütüldüğü bilgisini paylaşan Yerlikaya, operasyonlarda dört bin yüz doksan iki ekip, on bin dört yüz seksen personel, kırk yedi hava aracı ve doksan sekiz narkotik dedektör köpeğinin görev aldığını aktardı. Yerlikaya şunları kaydetti. Operasyonlarda bir ton elli kilogram uyuşturucu maddeyle on üç milyon sekiz yüz otuz beş bin yedi yüz seksen altı uyuşturucu hap ele geçirildi, iki bin yedi yüz doksan beş şüpheli yakalandı. Her sokakta, her caddede, her köşe başında biz varız. Zehir tacirlerine göz açtırmıyoruz. Evlatlarımızın geleceğini karartmalarına müsaade etmiyoruz, etmeyeceğiz. Bakan Yerlikaya, operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarını ve operasyonda görev alan polis ekiplerini tebrik etti.